Arkadaşlar Bademli'ye geldim. Sahil boyu dalga sesleri. Bugün burada dinlenirim. Yüzerim sabah. Öğleye doğru da akarım. Ala'ya doğru da yol alırım. Beşe doğru da yani iki üç tane sahil gezerim böyle. Koyları gezerim. Görüyorsunuz. <laughs> Deniz ayaklarımın altında derler ya. Aynı bu pozisyonda. Sabah uyandığımda böyle bir günü göreceğim. Şimdiden herkese iyi geceler. Ben yatar uçar. Günaydın arkadaşlar. Bademlik'ten sizlere selam.
Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi dizime kadar, yani belime kadar geliyor ve ondan sonra daha da alçalıyor. Şu anda kumlar var. Yani boydan boya kum, öyle diyeyim ben size. Bakın bir anda dizime geldi. Gördüğünüz gibi. Çocuklarınızı da rahat rahat gelebilirsiniz. Bakın şu dubayı görüyorsunuzdur. Hala bir seksen boyundayım. bir seksen boyundayım ve burama geliyor.
Tam denizin dibinde şu anda anladığım kadarıyla debisi düşük olduğu için olsa gerek. Şöyle bir ne var? Gölet var. <laughs> Su birikintisi ya da ırmak ya da ne bileyim denize aktığı kesin. Güzel. Ama işte milletimizin sanat eseri bu. Yani neden sanata önem verilmeli? Yaptığın esere önem verirsin değil mi? Yani sevgi katarsın, onu paraya çevirirsin, maneviyata çevirirsin, başarıya çevirirsin, içindeki iç huzura çevirirsin. Ondan sonra ben yetenekliyim keşfine başlarsın. O kadar güzel e, düşünce biçimini sunuyorum ki ama <clears throat> şu keşif, şöyle keşifler, ben diyor keşfetmek istemiyorum ya. E, Arabistan'daki çöllerdeki gibi yaşamak istiyorum tarzında ki onlar da daha e, medeniler. En azından çıkarı geri çölde çöle kum, sigara izmariti atmıyorlar. Adamlar devenin yanına bir tane işte sıfır ellilik e, pet şişenin içerisine su koyuyorlar. O sigaranın izmaritini ona attırıyorlar. İzin verdirtmiyorlar bir şekilde. Aradaki fark bu. Aradaki fark şu. Kendi sanat eserin. Biz bu sanat eserini Kurtuluş Savaşı'nda yaptık arkadaşlar. Çok büyük bedel ödeyerek. Ve bunun kıymetini bilip biraz önceki anlattığım bütün her şeyi, kendini keşfetmek, başarı, gurur duyma, miras bırakma, her şeyi hissetmeniz gerekiyor, yapmamız gerekiyor. Bakın. Doğal bir ortam. Doğal bir ortam. Köpek sıcaktan bunalmış, eşeliye eşeliye serin toprağa bulunmaya çalışmış, eşelemiş oraları ve en sonunda bulmuş. Şu şekilde. Yani sürekli orada kalıyor. Anlaşılıyor. Şuraya bakar mısınız?
Şu güzelliği sunarken arkadaşlar size Da Vinci'nin eserini sunmak istiyorum. Ressam Da Vinci. Görüyorsunuz. Ünlü ressamın çizdiği bir resim. Konu çevremiz. <laughs> Hani artısıyla eksisiyle konuşuyoruz. Tabii ki ben videomun içerisine sürekli artıları pompalarım, mutluluk aşılarım, karizmatik noktaları da sokarım. Yapmıyorum öyle, elimden geldiği kadar doğal olmaya çalışıyorum. Aha, Cuma'nın ayak izleri. Adaya düştük. Ben Robinson Crusoe da diyebilirdim. Hayal üretebilirdim. Ama bunu yapmak istemiyorum. Artısıyla, eksisiyle, iyisiyle, kötüsüyle dengeleyerek tabii ki bunu yapmaya çalışıyorum. Biraz önce bir abimizin daha dikkatini çekmiş, Metin abimize tanıştık. Tabii ki ona video çekeyim demedim. Çünkü tam böyle ayaküstüyken konuştuk. O da e, kanser teşhisi konmuş, Burhaniye'ye gelmiş, yirmi beş yıldır yaşıyormuş ve burayı görünce şok oldu o da. Biraz önceki e, çöpler büyük ihtimal köpekler dağıtmış olabilir ama şey, çöpleri almaları gerektiğini de izah ettik. Zaten e, tam da benim arabanın yanında da çöp konteyneri var. Atabilirler. Yani burada doğal bakir bir nokta var ama sistem yok. Yani arkadaşlar <clears throat> şöyle bir evlere bakın. Hiçbir albenisi yok. Abim de diyor ki betonlar değişti diyor, insanlar değişmedi diyor. Haklı olarak. Güzel bir sohbet oldu. Güzel. Böyle insanlarla tanışmak da çok güzel oluyor. Yani anlık bir dakikada olsa onun kıymeti bambaşka oluyor. Ömürlük olan insanlarla birlikte akraba yakınlarında olsa onlarla bile e, böyle bir, bir, bir dakikalık güzel sohbet bile edemeyebiliyoruz. Yani hepimiz için geçerli değil ama bazı ve birçok insan için geçerli bu. De bir bağ kurulamıyor bile. Neyse. Yavaş yavaş ben de gitme saatim geldi. Son şu iskeleden sonra geri dönüş başlayacak. Arkadaşlar Bademlik'teki maceram burada sona erdi. Kendinize iyi bakınız. En güzel günler, en güzel geceler sizinle olsun. Abone değilseniz abone olursanız çok ama çok memnun olurum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Artısıyla eksisiyle. Merak ettiğiniz varsa, sormak istedikleriniz varsa ya da söylemek istediğiniz içinizden ne geliyorsa onları yazın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Bademli hikayemiz bitti. Sıra Hayıtlı köyüne, koyuna gidiyorum. Köyü çıktı. <laughs> Koyu, Hayıtlı koyuna gidiyorum.
Biraz önce sahilden ayrılırken bir abimizle, aileyle tanıştım. İnanılmaz, inanılmaz yani. Tam böyle hareket ediyordum. Ee, şey dedi, kapın açık dedi kardeş dedi abimiz. Ondan sonra teşekkür ettim. Çay ister misin dedi. Öyle sohbet başladı. Çok güzel. O da Gülsen Mahallesi'nin o taraflardaymış, S S K'nın orada. Yani bunu niye söylüyorum? Birbirimize yakın Sivaslı çıktı. <laughs> Tam böyle e, ortak noktalar derken sohbet, çay, çay içtim. E, ısmarladılar sağ olsunlar. Onlar da ailece gelmiş. Hanımıyla, e, iki çocuğuyla. Öyle çay içtik derken arkadaşlar e, gider giderken de bir çay aldım. Şu anda burada. Tuttuklarını, tuttukları altın olsun onların. İnanın ki yani sıcak yürekten olmak bambaşka bir şey.